Bir insan yaşamı boyunca binlerce kilo ağırlığı kaldırır ve taşır. Ve bu da onun özellikle sırtını çok zorladığı anlamına gelir. Eğer yükleri sırtınızı eğerek kaldırırsanız disklerinize zarar vermek için davetiye çıkartıyorsunuz demektir. Pepe, sırtına zarar vermek için yapabileceğin en doğru şey bu. Ağırlıkları kaldırırken haltercilerin yaptığı gibi dizlerinizi bükün. Çömelme pozisyonundan başlayarak ağırlığı mümkün olduğunca vücudunuza yakın tutarak bacak kaslarınızın kaldırma gücünü kullanın. Bel kemiğindeki zorlanmayı azaltmak için sırtınızı dik tutun. Pepe, bu yaptığında en kısa sürede sırt ağrısına neden olacaktır. Bir yükü kaldırırken kullandığınız tekniğin aynını yükü indirirken de kullanın. Dizlerini bükmezsen akşama sırtını ağrıyacak Pepe. Omuriliğimizdeki sinirler çok hassastır. Pepe, şu anda iki hata birden yapıyorsun ve birazdan parmakların şikayet etmeye başlayacak. Sivri kenarlı şeylerle uğraşırken mümkün olduğunca eldiven kullanın ve yükü doğru şekilde tutup vücudunuzun önünde taşıyın. Bu çok dinamik görünebilir ama çok tehlikelidir. Aynı anda eğilmek ve dönmek bel kemiğinizi çok zorlar.
Qué rico el cigarro. Bueno, ahora tengo que moverse.
Aynı anda dönmek ve eğilmek bel kemiğiniz için ölümdür. Pepe, tuğlaları taşımak için başka bir yol bulamaz mısın? İşte böyle olmalı. Unutmayın, ağır yükleri kaldırırken sırtınızı dik tutun. Bir ağırlığı vücudumuzun önünde taşımamız en iyi yoldur. Ellerinizi kenarları keskin nesnelerden koruyun. Ve bel kemiğinizi gereksiz eğilme ve dönmelerden koruyun. Taşımanın doğru şekilde yapılması sırtınızdaki disklerin zarar görmesini önleyecektir.